Hayat?
Alo Tamer. Nasılsın?
İyiyim ama senin sesin bir farklı geliyor. Sen iyi misin?
Yani tanıdık bir ses duymak istedim.
Hayrola, bir şey mi oldu?
Yani aslında oldu. Bu okul gezisinde olanlar var ya, o yüzden hakkımda soruşturma açtılar ve açığa alındım.
Ve? Şaka yapıyorsun. Ne açığa alınması, olur mu öyle şey? İtiraz dilekçesi veririz, hukuki süreç başlatırız. Yani haksızlık bu.
Tamer gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok yani. Çünkü yerden göğe kadar haklılar.
Bak şöyle bir fikrim var. Dışarıya çıkalım, çay içelim. Hem hava almış olursun, kafanı dağıtırsın, olur mu?
Yok ya, gerek yok.
Hayat. Bak ben hazırım ve evden çıkıyorum. Ve biraz sonra dışarıda buluşuyoruz. İtiraz istemiyorum. Tamam.
Tamam.
Hoşça kal. Hayat çok az kaldı, çok az kaldı.
Ya aşkım bak bu kadar bırakma kendini. Hayat Hoca ne dedi? Hepimiz sabredeceğiz.
Burak sen ablamı bilmiyorsun. Ya okul ve öğrenciler onun bütün hayatıydı. Şimdi ikisini de elinden aldılar. Bizim karşımızda biz üzülmeyelim diye dik durdu, güçlü durdu ama evde kendi kendini yiyip perişan olacak.
Ah Gözdeciğim ya. Yani mutlaka bir yolu bulunur. Üzme bu kadar kendini.
Bak Gözde inan bana Hayat Hoca gerçekten bir yolunu bulacak.
Bütün bunlar Sevda'nın yüzünden geldi ablamın başına.
Abi Koray hiç kusura bakmasın. Ben bir yere gitmiyorum. Okuldan ayrılmıyorum.
Koray kesin kararlı ama. Gidecek.
Tamam abi. Gidecekse gitsin. Tutan mı var? Ben artık Koray'ın peşinde koşmaktan yoruldum. Anladın mı? Hem bak bence sen de bu okuldan ayrılma konusunu düşün. Yani sonuçta Loçko bu okulda.
Yani tamam da ben okulumu değiştiriyorum diye Loçko'dan ayrılacağım diye bir şey yok ki. Tarhan, bak biz bu zamana kadar hep Koray'la birlikte hareket ettik. Şimdi gidip de ben onu yalnız bırakamam.
Asya sen ne diyorsun ya? Ne birlikte hareket etmesi? Koray bugüne kadar kafasına ne istiyorsa onu yaptı. Biz de başına bir şey gelmesin diye gölge gibi onu takip ettik. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Game over. Vallahi benden bu kadar. Artık gitmek istediği yere gidebilir. Ben gelmiyorum abi.
Yaptığını beğendin mi sahtekar?
Gözde tamam, sakin ol ya.
Bütün bunlar senin yüzünden geldi ablamın başına. Gözdeciğim ne olur sakin ol. Neyine sakin olacağım ben ya? He? Neyine sakin olacağım? O nehirde kaybolduğunda ablam hep kendini suçladı. Üzüntüsünden kahroldu. Ama o ne yaptı? Gidip sahte imza atıp ablamın başını yaktı.
Ben böyle olacağını düşünmemiştim.
Sevda, keşke önceden Hayat Hoca'ya haber verseydin.
Aynen. Hayat Hoca yapılmaz bu. Net.
Kendi eğlencesinin derdine öyle düştü ki. Bizim için her şeyini veren ablam için yaptıklarım sorun olur mu diye bir kere bile düşünmedin değil mi? Umrunda bile olmadı. Bak Sevda, eğer ablam bu okula geri dönemezse bu yaptığına seni pişman ederim. Bunun hesabını senden çok ağır sorarım. Ne oldu? Kaç tabii kaç. Gerçekler ağır geldi değil mi?
Resmen Hayat Hoca'nın başını yaktı.
Ee, yeter be! Siz hiç böyle şeyler yapmadınız mı? Ha? Aragaz! Sen daha geçen gün hasta kağıdın üzerine babanın sahte imzasını atmadın mı? Ha?
Ya evet arkadaşlar, hepimiz en az bir kere yapmışızdır bunu. Abartmayın.
Ya şimdi bir aksilik Sevda'ya denk geldi diye niye üzerine yürüyorsunuz kızın? Ha? Görmüyor musunuz ya? En çok üzülen o. Burada bir suçlu aranıyorsa her şeyin suçlusu benim.
Merak etme. Senden de hesabını soracağız.
Gelip sorsana hadi. Gel. Hadi gel. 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 Gel.
Kadın yerden göğe kadar haklı. Tamam. O çocuklar benim sorumluluğumdaydı.
Sen niye kendine bu kadar yükleniyorsun? Niye kendini hırpalıyorsun böyle?
Niye hırpalamayayım? Günün sonunda ben elle tutulur koskocaman bir hata yaptım.
Sen de herkes gibi bir insansın ve hata yapma lüksün var. Ya bu çok, çok doğal ve çok insani bir şey.
Bunlar insani hatalar değil. Sana yaptığım da değildi.
Ya bence şimdi geçmişi konuşmayalım. Yani geçmiş bitmiş bir şey yani.
Ya niye konuşmayalım canım?
Ben senin o nikaha neden gelmediğini senden öğrenmeliydim. Ne yapıp edip öğrenmeliydim. Ama o kadar öfkeliydim, sinirliydim ve hatta o kadar kibirliydim ki yapmadım. Bu da büyük bir hata.
Şu anda başka bir sıkıntıyı konuşuyoruz yani. Geçmişi sırtına yüklemene gerek yok.
Nasıl bu kadar anlayışlı olabiliyorsun hiç anlamıyorum. Yani ben hak edip hak etmediğimden emin değilim.
Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Gerçekten.
Allah Allah, hala bir çözüm bulamadınız mı? Kafalarınızın içinde beyin yerine patates püresi mi var sizin, anlamıyorum ki.
Ha, Şerif'im, bu özel okullarda elektronik sistem var ya, onlarla slayt gösterileri yapıyorlar.
Doğru söylüyorsun. Hatta bazı okullarda konunun daha iyi anlaşılması için videolar bile izletiyorlar.
Ha işte, biz onlardan daha iyi olmalıyız ki gitmesinler. Misal, onlar video mu gösteriyorlar? Biz daha iyisini yapmalıyız.
Evet çocuklar, bundan böyle tarih derslerini drama yardımıyla işleyeceğiz. Yani bundan böyle derslerimiz hem kulağa hitap edecek hem de gözlerimize hitap edecek. Nasıl Koray? Sevdin mi?
Vallahi hocam pek bir şey anlamadım ben.
Estağfurullah. Senin anlamaman mümkün mü? Ben anlatamamışımdır. İsterseniz şöyle yapalım, ben size göstererek anlatayım. Şimdi çocuklar, Roma İmparatorluğu döneminin en büyük imparatoru çok iyi bildiğiniz gibi Jül Sezar'dı. Jül! Gel koçum.
Abi bu ne ya?
Romalılar, dostlarım, on be, merhaba. Ne yaptınız?
Resmen komedi. Net.
Jules Caesar on altı yaşında tahta geçti. Ve birçok Avrupa toprağını fethederek Roma İmparatorluğunu büyüttü.
Büyütürüm. Çünkü ben çocuk imparatorluk sevmiyorum aga, büyüteceksin. Attığın taş, ürküttüğün kurbağaya değecek.
Ancak baş düşmanı Brutus, Jules Caesar'a karşı milleti doldurmaktaydı. Brutus, gel.
Beni mi çağırdın Şerif'im?
Şerifim diyen dillerini eşek arıları soksun. Senden başka Brutus mu var? Allah Allah. Yalnız buraya dikkat çocuklar. Jules Caesar, Brutus'un kendisinin arkasından bir takım oyunlar, bir takım planlar yaptığından şüpheleniyordu.
Brutus,
Hayırdır Sezo?
benim kulağıma bir şeyler geldi. Orada burada milleti gazlıyormuşsun. Arkamdan atarlanıyormuşsun. Oğlum, senin yaptığın atar benim hayatıma renk katar. Ağzına vururum ha!
Önce o elini indir. Atara atar, gidere gider. Roma çocuğuyuz oğlum, şeklimiz yeter.
Şekil yapma, şeklin kralını görürsün ha. Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider oğlum.
Yalnız çocuklar, Brutus Sezar'ı tahttan indiremeyeceğini anlayınca ona haince bir tuzak kurar.
Vay Sezai abim, adamın dibi ya. Ne diyorum biliyor musun abi?
Söyle abisinin tontişkosu, söyle hadi bakayım.
Diyorum ki, bro şuradaki kuş mu?
Aa, neredeki? Aa!
Sen vurursun dikiş atarlar, ben vurursam üstüne toprak atarlar Sezo.
Sen de mi Brutus? Elveda kahpe dünya. Elveda hain dünya. Elveda müdürüz. Ah!
Ee Şerif'im ne dersin?
Ne diyeyim? Allah kısa zamanda sana birazcık akıl nasip eylesin. Gerçi çok ihtiyacın olacak. Başka bir şey düşünün.
Senin bu kadar üzgün olmana dayanmak çok zor oluyor biliyor musun?
Oturalım mı biraz?
Tabii. Ama gülümsediğin zaman kendim gerçekten çok iyi hissediyorum. Böyle etraf rengarenk oluyor. İçim aydınlanıyor.
Mübalağa etmesek.
Ya mübalağa etmiyorum. Yani hatırlamıyor musun? Yani seni güldürebilmek için böyle türlü türlü şaklabanlıklar, maskaralıklar falan yapardım.
Tabii. Hatırlamaz mıyım? Elinden geleni de ardına koymaz.
Ya çünkü ödülü çok büyüktü.
İlla ki de yapardın yani.
Evet. O aradan geçen o birlikte olmadığımız yıllar boyunca bu gülümsemelerinden yüzlercesini, binlercesini kaçırmış olmak gerçekten bana hala çok acı veriyor.
Gerçekten.
Evet. O yüzden borcunu ödemeye başlasan çok iyi olur. Hmm, biraz da faiz alabilir miyim? <laughs> Tamam, bana ilk taksit sayıyorum.
Şaka bir yana. Çok sağ ol. Oh, o kadar iyi geldi ki açık havada yürümek, konuşmak, gülmek. Sağ ol.
Koray. Abi ben ayrılmıyorum okuldan.
Size peşimden gelin demedim ki. Karar sizin dedim. Emoji mi?
Ya emoji, Hayat Hoca, bir sürü sebebi var. Oğlum, Şerif Müdürle Müstahak abi bile bir garip. Ben eğleniyorum bu okulda ya.
Koray, ya sen de bir daha düşünsen. Bak tam ısınmaya başlamıştık buraya.
Ne ısınması Asya ya? İçim yanıyor benim içim.
Hayatımın en güzel ve en anlamlı şeyini burada kazandım. Ve burada kaybettim. Bu okul basıyor artık bana. Nefes bile alamıyorum yani.
Koray. Kardeşim bak tamam arıza günler geçiriyorsun. Ama üç güne düzelirsin ya. Eskisi gibi olursun yani. Bak gel beni dinle. Vazgeç şu okuldan ayrılma işinden. Ha?
Tarhan, kararım kesin. Gidiyorum abi. Tamam? Gidiyorum.
Klasik Koray işte abi. Hayatı da rafting gibi. İlla bir o yana bir bu yana savrulacak.
Aynen öyle.
Buldum. Ben buldum. Korayları bu okulda nasıl tutacağımı buldum. Bana gitar çalan birini bulun. Hemen.
Senin emrin olur.
En iyisi bir itiraz dilekçesi vermek. Sonuçta senin bir kabahatin yok.
Pardon, ne yazacak o dilekçede Tamer? Bana bir söyler misin?
İşe iade isteme ve öğrencinin sahte imzayla evrak getirdiği yazacak.
Sence ben böyle bir şey yapar mıyım?
Yapmasın.
Ee?
Ama yapmazsan öğretmenlik kariyerin sona erecek.
Öğretmenlik kariyerimin sona ermesini bir öğrencimin, özellikle de bir kız öğrencimin öğrencilik hayatının sona ermesine yeğlerim. Çünkü biz eğer bunu yaparsak bu iş uzar. Bu kızın siciline işlenir. Disiplin cezası alır. Yazık değil mi?
Sana bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Buyurun.
Artık başkalarını düşünmekten vazgeç ve biraz kendine ilgilen. Lütfen.
Tamer, ben buyum. Bu saatten sonra değişemem ki. Hiçbir öğrencimin eğitim hayatına zarar verecek bir işin altına ben imza atmam. Atmadım. Yapmam.
Zeynep, arabaya bir bak. Nasıl alev alev yatıyor bir bak.
Ya.
Acaba kimin bu ya?
Zeynep Hanım, merhabalar.
Merhaba.
Yeni aracınız, buyurun.
Nasıl yani?
Şirketimizin size bir hediyesi. Kabul ederseniz memnun oluruz.
Ama ben hiçbir şey anlamadım.
Zeynep, şirket avans olarak göndermiş işte hediye olarak. Kabul etsene.
Evet, iyi günler de kullanın. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Arabaya bir bak. Bir bak <laughs> arabaya. Daha ne istiyorsun sen?
Çocuklar çal oğlum. Bizi bırakıp gitme Koray. Sensiz zindan gibidir bize saray. En sevdiğim aktris Türkan Şoray. Bu okul sensiz olmaz. Git. Git. Git.
Ya hocam çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz ama yani biz kararımızı verdik. Okuldan gidiyoruz. İyi günler.
Nereye? He? Madem gidiyorsun, bari abin yüklü bağış yapaydı da öyle gideydin Koray.
Ya ben biliyordum. Senin yapacağın plan bu kadar olur. Neymiş çocuklar gitmesin diye yok kıy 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 şarkı söyleyecekmişiz. Aldın mı boyunun ölçüsünü?
Hep sizin yüzünüzden.
Sayın Şerif'im biz ne yaptık?
Koyun gibi melemeseydiniz gitmeyecekti çocuklar. Yıkılın karşımdan. Sen de bırak şunu. Beceremiyorsun zaten.
Şerifim etme! Etme! Şerif müdürüm etme!
Neydi oğlum o müdürün hali? Resmen şarkı söyledi heriflere.
Şu giden zengin çocuk Koray var ya, okuldan ayrılıyormuş. Müdür de onu caydırmaya çalışıyor. Ne de olsa yağlı kapı.
Güzelim sen niye bana söylemedin? Bana gelip deseydin ki annem izin vermiyor, ben gider annenden izin alırdım, konuşurdum. Ve sen gelmeden arkadaşların hiçbirini o geziye götürmezdim.
Yaptığını beğendin mi sahtekar? Bütün bu olanlar senin yüzünden geldi ablamın başına.
Ya Onur bu şaka falan olmasın.
Ya ne şakası kızım, bu senin işte.
Yani pek kabul etmekle iyi mi ettim acaba?
Ne demek iyi mi ettim? Tabii ki iyi ettim. Bu senin hakkın.
Ya tamam ama sonuçta biz daha kayıtlara başlamadık bile.
Ya demek ki çalışanlarına böyle jest gibi bir şey yapıyorlar.
Ay Allah'ım. Yani albüm olmazsa o zaman geri veririm ben de.
Ya bu nereden çıktı şimdi? Niye yapmasınlar? Nereden çıkardın?
Ya ne bileyim işte böyle bir tuhaf hissediyorum. Zaten sen de yoksun.
Ben senin yanındayım, buradayım.
Ya Zeynep sana bir şey söyleyeyim ya. Şunun ikinci elini bile almak ya benim barda yıllarca çalışmam demek. Ha ikinci elini bu arada yani bak. İkinci elini.
Hı. Sen bir gelsene.
Ya bir dur ya. Ne oldu?
Gel.
Hı.
Gel.
Ne oldu?
Demek ki o kadar çalışmana gerek kalmadı.
Nasıl? Anlamadım.
Yeni arabanız hayırlı olsun Onur Bey.
Yok saçmalama Zeynep, bu senin hakkın, olmaz öyle şey.
Benim olan şey senin zaten. Ha benim ha senin, ne fark eder?
Olmaz Zeynep.
Ya saçmalama, al şunu. Hadi.
Ya Zeynep hayır.
Hadi.
Harbi mi?
Evet.
Vallahi mı?
Evet. Hadi.
Evet. Nereye götürüyorum seni Zeynep Hanımcığım?
Hmm, sahilde bir tur atabiliriz bence.
Of.